Sen sırf piştiğine şahitlik yapmıyorum dersin amına koyayım.
Ben kabul etmiyormuşum bu evliliğe, hayır <laughs> falan diyormuşum.
Öyle bir şey yapınca var ya gidiyor adam ha.
Ne oluyor? Ne oluyor öyle
Ne oluyor lan acaba?
Adam
Korktum ama
Ne oluyor?
gidiyor.
Canlı döverim Kemal orada amına.
Eray.
Efendim.
Şunu benim şey düğün klibim çıktı 2 gün önce, izler miyiz?
Tamam.
Ne olur atsana bana, ne olur.
Kanka, ne olur atsana.
Ama şeyi kapatsana. Yukarıdaki linki kapatsana.
Tamam at sen bana.
11'le. Attım ben sana.
Linki at, kapat bak, yanlışlıkla her şeyi almasın.
Oğlum niye lan? Şey yapak direkt izletek herkese.
Tamam işte F11'le hani tam ekran yapalım ki.
Hayır hayır, sen gelen yorumları mı şey yapıyorsun?
Hayır hayır, Drive'da çünkü.
Drive'dan atmış.
Kapalı kapalı.
Ha okey. Tamam.
Kapalı Drive'ım o yüzden.
Efe senin de var değil mi kız arkadaşın?
Var da amına kodum sapık Yaren'i salmadığı için kıza bir şey yapamıyorum.
Doğru kanka, bir şey söyleyeceğim.
Açsana.
Ben bu arada şundan şikayetçiyim. Yaren bütün Twitch'teki yengelere yürüyor.
Allah Allah.
Evet.
Tek yürümüyor. Bunun bir arkadaşları var Eray. Onlarla bir olup beraber yürüyorlar.
Böyle bir sapıklık olamaz ya. Yarın bir gün bir daha yürürseniz sizi Twitter'a atacağım. Sizi ifşalayacağım. Blues. Açıyorum. Hilal Hilal Ali MP4.
Ben bir şey duydum. Benden saklıyor musun?
Ne?
Su yengeyi sen Yaren'den saklıyormuşsun.
Ya eve gidiyorum, oturtturmuyor, aramıza giriyor ya.
Sapık.
Doğru karar vermiş bu arada Eray. Tebrik ediyorum Eray.
Hilal Ali MP4.
Enes buna iyi gelmedi ama.
Kemal bak yine
Tamam.
Ekran veriyorum dur, ekran veriyorum.
Ne kanka?
<laughs> Dur ekran dur.
Kalktı bak senin sikeceğim bak sen.
Benim yükseliyor.
Kemal bir rahat dur orospu çocuğu, rahat dur. Burada arkadaşının şeyini izliyoruz ya, bir rahat dur ya.
Salak bu değil, bu değil, ona demiyor.
Ona demiyor, geri zekalı ona demiyor.
Ya tamam.
Ya ben onu anladım, onu anladım zaten ya. Lez muhabbetini demiyor mu bu orospu çocuğu?
Kavga etmişsin ya bu Epic Games Steam olayına, ona koptum amına koyayım.
Neyi kanka?
Epic Games Steam olayında Ebo'yla kavga etmişsiniz ya. Anlatamamışsın derdini Ebo'ya.
Ebo geri zekalı kanka.
Oo.
Ebo gerçekten geri zekalı bu arada.
Biraz sen anlatamamışsın.
Yok. Ebo geri zekalı abi. Neyse ben mutlu olacağım. Ben bu videoyu izliyorum. Ali'yi birazcık gülmem lazım. Burada sonra oyun geçeceğim.
Bunun aynısından.
Okey hadi bakalım.
Aç abi. Ne zaman düğün gelelim?
Sağ ol be Kemal'im ya.
Ali harbiden lan davetiyeleri yolla bize de.
Bu adam şimdi GTA'da
Kanka, bozma adamı ya, bozma adamı kanka.
Oğlum çok mutlular ama lan. Aşırı mutlular lan ama baksana.
Ya kanka aşırı mutlular. Güzel video zaten. Video pozitif akıyor da.
Kanka yenge biraz
Sen yengeyi böyle yapmalıydın.
Ona klip yapmışlar lan harbi.
Oğlum artık böyle böyle. Artık böyle.
Şey değil mi? Fakir alın elinizi şımartın.
Ayarlarız sana Jirox'um.
Ben Ali'yi merak ediyorum burada.
Yakın arkadaşlarım yapanlar.
Arkadaşlar selam.
Aleykümselam.
Ali hoş geldin.
Hoş buldum.
Geldi kral geldi.
Eray su çete çok güzel falan yazıyor. Sen yarraydın.
Ya Apple ya bir şey, bir dakika ya, bir geri alsana Eray. Eray bir geri alsana.
Kanka o Apple bilerek gösterilmiş değil mi orada?
Abi bir dakika. Ya bu damatla O saat gitmiş mi amına koyayım ya?
ya.
Gitmemiş bu arada kanka.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Hediye etseydin o zaman damada bir tane saat amına koyayım.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Hayır, zaten...
Gelip almadı kanka, gel al diyorum almıyor, saat duruyor burada.
Kanka ben bir şey söyleyeceğim. O saat benim nişan saatim.
Orospu çocuğu ona erik yemedi mi?
Ben normal saat takmayacağım diye o hani
Ha o normal şeyde yok, düğünde yok yani.
Şimdi ben
Hayır, nişanda hediye edilmiş
O nişan saatim işte. Hani takılır ya, nişanda takılıyor ya.
Nişan saati ne ara
Nişanda Apple Watch mu taktılar?
Watch mu taktılar sana?
Apple Watch Series 8 oldu amına koyayım böyle bir.
Ben normal takmadığım için zaten onu aldılar bana.
Anladım.
Ve kordonunu da İstanbul'da unutmuşum bütün kordonlarını. Öyle bir kordon takmak zorunda kaldım.
Yengeye Apple Watch mu taktılar nişanda?
Kordon İzmir'de de neyse.
Bana taktılar, bana.
Ha.
Apple Watch. Devam abi.
Ya durdurma artık ya.
Olsa.
Tuvalete.
Evleniyoruz yazmışlar. Allah Allah. Damatla gelin var içinde evleniyoruz.
<laughs> Ben de bunu anlamıyorum kanka ya.
Abi öyle yapılır ya, Allah Allah.
Arabaya niye yazdınız oğlum? Belli zaten evleniyorsunuz ama.
Ama şimdi onunla hızlı yapabiliyorsun yani.
Plakayı saklıyorlar
Plakayı saklıyorsun ondan.
Kanka burada Kemal, ben burada kurgu gördüm bu arada.
Aynen.
Söyledin amına.
Kurgu.
Ne bu, gelenek var mıydı sizin özel gelenekleriniz var mıydı Ali?
Ali
Kapı tutma geleneği var kanka. Kapı tutar.
Ne o?
Kadın şeyin
Küçük kardeşi.
Kadın tarafının kız tarafının kapısını tutarlar.
Evet.
Ha ben tutmuşum oğlum, iyi para aldım.
Para isterler.
Jirox, ben kapı tutacağım Jirox.
Ya kanka bıkmadın mı kazanmaktan?
Biz de ona Jirox'un şeyinde kapı tutacağız.
Yeter yeter ya.
Ben kapı tutacağım, arabanı çevireceğim, her şeyi yapacağım.
Arabam. Arabam.
Gelinin kardeşi değil miydi ama o Ali?
Ya gelinin kardeşi, kuzenleri, akrabaları.
Kemal bana bir balya ayarlarsın artık.
Dostum bana 5 Ethereum verirse sağlarım.
Ya bir siktir git, daha gece 2 Ethereum'u aldın zaten.
Baba siz burada Kavga edeceğinize şu adama bakın be haline.
Almadım, çaldım.
O adama üzüldüm ya.
Pardon kanka, Pardon.
Abi.
Amına koyduklarım orada kavga ediyorlar ya.
Yanlış buluyorum. Adamın partisi belli.
Allah Allah. Üzüldüm ya adamın.
Kayınpederi. Galiba.
Benim babam.
Arkadaşlar. Bak gözlüğü nasıl takmış kanka?
Klip olur ama.
Allah aşkına gözlüğü nasıl takmış?
Ali. Ali bir şey soracağım.
Efendim?
Sen burada burnunu mu öptün?
Yok lan,
Burnuyla alnı arası.
Alnını öpüyor ya.
alnını öpmüş oğlum işte.
Ya zaten ortam gergin oğlum. Nereye öptüm? Nereden bileyim ben ya?
Alnını öpmüş ama çenesiyle yengenin burnuna bir baskı yapıyor şu an. Anlatamam yani. Bak burada yengenin burnu iptal.
Ya kanka harbiden ya.
duygusal, Hala duygusal. Duygusal.
Tamam devam devam.
Kanka, Ya orada çok gergin oluyor insan gerçekten.
Güzel. Hala güzel.
Yani ne yaptığını bilmiyor bazen yani.
Doğru, gerginlik diyelim hocam. Ama tatlı olmuş, ben sana öyle söyleyeyim.
Evet.
Bir de tüm ilgi üzerinizde ya böyle.
Devam. Doğru.
Evet kesinlikle.
Var.
Ya şu tipe bak ya.
Klip olur amına koyayım.
Ya.
Çok.
Burada çok komik oluyor ya bir şey.
Oğlum bayağı grup var lan arkada da. Oğlum iyi ayarlamışsınız ha.
Şurada çok komik bir olay olacak şimdi ya.
Bakalım.
İleride ben nasıl eğiliyorum baksana. Şuna.
O ne kanka?
Omuzunu yapmış ya sana.
Bak her şeyi anladım da o koreografi ne o?
Burada bir kanka pozu ver. Bu ne kanka bu?
Bu asker arkadaşı.
Ya bu daha farklıydı. Daha farklı bir şeydi ama.
Ali anlatabilir misin tam olarak ne yapmaya çalıştın burada?
Evet,
Sen yaptın bu arada bunu gördüm.
Kanka, Düz eğilecektim burada ama ya heyecanlısın işte abi. Bütün herkes seni izliyor yani.
Abicim tamam bak bu heyecanı sürekli olarak sen yapıyorsun da bak sen yengeyi de yaktın ki burada. Yenge şok oldu amına koyayım anlık bir.
Onun görünmüyor ki oğlum. O ne yaptığı görünmüyor. Benim ayaklara baksana çapraz duruyor.
Jirox'un ayakları gibi.
Tövbe tövbe.
Baba. Ali Çetinkaya bak.
Oğlum ben neredeyim lan? Aa arkadayım, hayır hayır.
Sen gelmedin ki.
Karaktersiz Jirox.
Sen gittin mi sanki amına koydum.
Adamla yediğiniz
En azından geleceğim demediler oğlum.
Ben gitmedim ama bu chat şahit Eray'la birlikte neredeyse her GTA playlist yayınımızda düğünün adresine kadar paylaştık. İnsanlar gitsin diye.
Tamam da Eray sen gibi geleceğim demedik, sen geleceğim dedim.
Evet ben online
daha karaktersiz oluyor kanka.
Neredeydi kanka? Neredeydi?
Evdeydi.
Yarrak evdeydim, Mersin'deydim.
Hayır. Düğün neredeydi amına koyayım?
Ha Denizli'de kanka.
Ben online bağlanacaktım bu arada.
Denizli'ye de gidilmez kanka.
Onlar Denizli diye gelmemiş Ali, ben sana söyleyeyim.
Ya kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. 40 dakika sürüyor uçakla bizim Denizli.
Jirox ayıp ettin kanka, haberin olsun.
Ya kanka.
Ayıp falan etmedim, özür diledim ama ben sonrasında ya.
Uçakla Hakkari'de bir saat, Almanya 1,5 saat, öyle mantık var amına koyayım. Uçakta 40 dakika.
Oğlum
bu arada ben Denizli'de
sen 1,5 saatte uçakla git Almanya'ya, istediğini vereyim.
Ha?
Tamam gidersem ananı sikerim ama.
Kanka bak burada tatlı.
Abi ya, bu
bir dakika
nasıl bir deal amına koyayım?
Bu ne abi ya?
Bu nasıl bir deal kanka şimdi?
Kanka burada tatlı video izliyoruz. Ali küfür etme kanka be. Yapma böyle.
Pardon.
Tamam sıkıntı devam.
5 dakika klip mi olur amına koyayım?
Ben anladım bak. Ali
Kaç dakika olur
bu ne kanka ya?
Ali bak yakışmıyor kanka.
Arkadaşlar deal dedim, deal. Anlamazsınız ki deal yazdık, anlamazlar.
Kemal peki senin yaptığın ayıbı söyleyeyim herkesin içinde.
Evet dostum.
Sen Deli Oğuz'a hatırlarsın.
Evet.
Evlilik hediyesi olarak neydi? Dyson V15 sözü verdin.
Evet, dedim.
Kendi evine aldın Ve adama sürekli fotoğraflarını atıp nasıl kanka kıskandın mı diye
Aldım. Evet. Ben dedim ki sen evlenince ben Dyson alacağım dedim. Ben de Dyson aldım. Ben sözümde durdum.
Doğru oğlum, adam almış kendine kanka.
Ben durdum aga.
Kral. Kral.
Doğru. Devam.
Doğru aslında.
Kanka.
Hayır bu düğün yapılamaz diye girsem burada Jirox ne yapacaksın?
Kanka seni dövdürürüm büyük ihtimalle.
Yani muhtemelen.
Bu arada 4 tane şahit var. JROKEZ, biz 6 tane şahit yapıyoruz. Ben de varım. Ona göre haberin olsun.
Ya istediğin kadar oluyor kanka.
Tamam, ben 6 tane istiyoruz JROKEZ. Ben 6 tane istiyorum.
Ben 6 tane istiyorum.
Senin düğünde bir giyineceğim diyorum.
Nasıl giyineceksin lan Kemal?
Böyle güzel bir kombin ayarlayayım.
Oğlum Kemal benden yakışıklı olma lan.
Olamam ki kardeşim.
Ne oluyor lan? Ali Çetinkaya.
Onunu sikeyim.
Hadi bakayım.
Ay darin narin.
Bir şey diyeceğim Ali Çetinkaya.
Sen bunları izlemedin mi?
Düğün öncesinde bunlar çalışıldı mı?
Çalışıldı evet.
Tabii çalışıldı. Bu yarrak nereden bilecek amına koyayım?
Az daha pantolon patlıyormuş ha, bak bir geri al. Geri al. Pantolon patlıyormuş az daha.
Burada.
Bak götü görüyor musun?
JROKEZ sen siksen çalışmazsın ha böyle bir şey.
JROKEZ öyle eğilemez ki.
Tamam. Yarrak eğilemez. Ben
Oha basıyor. Parti basıyor.
Eğilse de kalkamaz. Aha! İşte buraya ben gelmeliydim. Haydi bakalım.
İşte bu.
Sen net bir yerim bu arada.
Eray'la Kemal. Hatta Ali'yi de dahil ediyorum buraya.
Buyur.
Eray sana bir video attım. Benim düğünümde böyle bir video çekmezseniz üçünüzle de küserim kanka.
Kanka.
Üçünüzle de.
Bunu açarsam link gözükür.
Dur dur orayı izleyelim ondan sonra.
Şu bitsin. Evet izleyelim.
Hatta Ali'yi de dahil ediyorum ne ya orospu çocuğu.
Ali ilk bir emin olamadım sen yapar mısın diye ama yaparsın galiba.
Ne ki video?
Anlayacaksın şimdi.
Ali burada herkes belli mi?
Çetinkaya sana soracağım, ben bilmiyorum ya.
Ne ya ben anlamadım. Ses fazlaydı.
Herkes evli miydi diyor Kemal.
İsim verme Ali.
Var evli olmayan da var.
Bahattin.
Oğlum eğlenceli olmuş lan.
Bu arada harbiden eğlenceli olmuş lan.
Bak, bu da
Onurcan, <laughs> Onurcan, Onurcan. Jirox'un düğünde çeksene şunu.
Onurcan gel lan benim düğünü çek.
Yok ben düğün çekmiyorum.
Oğlum ne alacak? Senin tarzında çek.
Lan ne olmuş hayatında bir kere
Gelin de durmaz. Jirox kasla çek.
Ali sonunda bir şey var mı?
Yo hayır bir şey yok.
Böyle dans mı ediyorsunuz?
Böyle dans mı ediliyor? Bir dakika.
Sonunda bir şey var. Ne olsun işte orospu çocuğu.
Arıyor.
Ne bileyim oğlum. Mesela mezuniyet videolarında başlar, herkes eğlenir. Ondan sonrası bir anda hüzün başlar. Anladın mı?
Kemal bak yine aklım piçliğe çalıştı.
Öyle.
Amına koyarım senin bak.
Neden kankası?
Bir ben anladım, bir ben anladım amına koyarım senin bak.
Tamam Jirox'un attığı nerede?
Neden?
Jirox'un attığı.
Oğlum ya.
Biz gördük. Ha, biz gördük.
Hayır biz gördük.